iki bin on sekiz yılında dünya evine giren İbrahim Büyükak ve Nurdan Beşen, sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlar ile evlilik yıl dönümlerini kutladı. Nurdan Beşen, İbrahim Büyükak'a, evlilikte dört, sevgililikte yirmi ikinci yılımız kutlu olsun sevgilim, sözleriyle seslendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çok Güzel Hareketler Bunlar programı ile yıldızı parlayan İbrahim Büyükak, çocukluk aşkı Nurdan Beşen ile iki bin on sekiz yılında nikah masasına oturmuştu. İbrahim Büyükak ile Nurdan Beşen, dördüncü evlilik yıl dönümlerini sosyal medyadan yaptıkları paylaşımlarla kutladılar. Nurdan Beşen'e sarılırken çekilen fotoğrafını takipçilerinin beğenisine sunan ünlü oyuncu İbrahim Büyükak, dördüncü yılımı kutlu olsun bir tanem notuyla paylaştı. Nurdan Beşen de aynı kareyi, evlilikte dört, sevgililikte yirmi ikinci yılımız kutlu olsun canım sevgilim. Sana çok aşığım notuyla yayınladı. İşte o paylaşım. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.